Allah başımızdan eksik etmesin Erdoğan'ı.
Yapılan hareket bir ihanet hareketidir. Bir ayaklanma hareketidir.
Bizim ülkemiz kurtuldu kardeşim. Tamam mı? Benim babam Menderes için ağladı.
İstanbul ve Ankara'mızda yaratılmak istenilen hadiselerin belli merkezlerden idare edilmekte bulunduğunu arz ve ifade etmiştir.
Ben Özal için ağladım.
Bu memlekette demokrasinin yerleşmesi ve bir daha geri dönülmemesi için bir Turgut Özal feda edilecekse buna da hazır.
Çocuklarım Erdoğan için ağlamayacak, ağlamayacak. Tamam mı? Ağlamayacak.
Korkma, çekinme, üzülme, hüzünlenme, yeyse kapılma. Allah bizimle beraberdir.